Tabii ki hani onunla çok yakın bir ilişkim var. Bunu zaten, zaten her zaman söylüyorum. Onunla uzun yıllar birlikte çalıştığım için. Tabii ki o benim hayatımı ve profesyonel kariyerimi de değiştiren figürlerden biriydi bana vermiş olduğu şansla. Onunla karşılaşmak tabii ki beni her zaman mutlu ediyor. Ona karşı oynamak da tabii ki bana gurur verici etkenlerden biri. Bizim için aslında normal bir maç. Biz her zaman hazırlıklarımızı sürdürmeye devam ediyoruz. Her maça nasıl hazırlanıyorsak bu maça da o şekilde hazırlanıyoruz. Tabii ki çalışmalarımızı, gelişmeyi sürdürebilmek istiyoruz çünkü ligdeki hedefimizden dolayı. Tabii şu ana kadar oynadığımız takımlara göre farklı bir hedefte bir takımla mücadele edeceğiz. Fenerbahçe çok kalitesi yüksek olan ve şampiyonluk hedefleyen bir takım. Biz çalışmalarımızı sürdürüp maçta ne olacağına bakacağız. Hani yenilmezlik serisiyle ya da skorlarla ilgili bir şey düşünmüyorum. Biz her zaman çalışmamızı yaparak iyi bir takım haline gelmek istiyoruz. Biz ne kadar iyi oldukça maçlarda karşımıza çıkabilecek problemleri o kadar çözebilir hale geleceğiz.
Ee, takımımız son altı yedi maçtır, yedi haftadır gayet güzel bir şekilde güzel bir seri yakaladı. Ve başarılı bir şekilde de gidiyor. Motivasyonu gayet güzel. Ee, umarım bu seri aynı şekilde devam eder. Seyirci desteğini de gayet güzel bir şekilde geçen maçlarda da aldık. Onlar da bize çok güveniyorlar. Fenerbahçe maçı inşallah çok güzel bir şekilde geçer. Ee, ve burada da puan alırız. Ve takım e, şu anda güzel seri yakaladı. Ee, o kırılganlığı ortadan kalktı. Ee, güzel puanlar alırız.
Okay, five seconds. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Come on. Okay, last one.